Devam ediliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ölümcül virüsü yenmeyi başaranlar yine alkışlarla uğurlandı.
TCL Plex telefon sipariş vermiştik. Telefonumuz geldi. Şimdi kutusunu birlikte açacağız.
Bu kez alkışlar taburcu olan son hastalar içindi.
Yani ben açmıştım ama şimdi tekrar birlikte açıyoruz.
Tunceli'de toplam vaka sayısı 8'di. Her birinin tedavileri başarıyla tamamlandı.
Evet, kutudan ilk olarak Bilkom güvencesi altında olduğu garanti belgesi çıkıyor.
Son hastaların da taburcu olmasıyla kentte koronavirüslü hasta kalmadı.
Sonra işte telefonu anlatan böyle bir kağıt çıkıyor.
Hastanede kaldığım süre boyunca bize emeği veren sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Ve telefonumuz tabii ki.
Ölümcül virüsü yenenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Yüzlercesi daha alkışlarla evinin yolunu tuttu.
Daha sonra kutumuzdan ne çıkıyor bakalım. Böyle bir kutu çıkıyor.
Taburcu olanların arasında Amasya'da yaşayan 4 kişilik berber ailesi de vardı.
Burada sim slotu var. Daha sonra içinden kullanma kılavuzları ve bir adet sert plastik şeffaf bir kılıf çıkıyor arkadaşlar.
Dışarıdan gelen bir akrabamız dolayısıyla hastalığı kaptı. Bu hastalığın nereden geldiğini bilemiyor. Dikkatli olun.
Bunlar da kullanma kılavuzları.
Osmaniye'de de 3 hasta aynı anda taburcu oldu.
Daha sonra arkadaşlar kutumuzda bir adet
Ve Adana virüsü yenen 61 yaşındaki kadın da alkışlarla evine uğurlandı.
şarj başlığı ve şarj kablosu var. Bu kablonun bir ucu Type-C, bir ucu USB arkadaşlar. Ve şarj adaptörümüz de 18 Watt arkadaşlar.
Ramazan'ın ilk günü tatlı bir telaşla başladı.
Hızlı şarj destekliyor.
Kadayıf aldım iftar için inşallah.
Şimdi telefonumuza bakalım.
Sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olan tatlıcılar siparişlere yetişemedi.
Kutumuzu şöyle bırakalım. Telefonumuzu şöyle çıkaralım arkadaşlar.
Siparişleri evlere teslim ediyoruz.
Birazdan ATV Ana Haber'de.
Telefonumuz bu. TCL Plexi.
Dünyadaki koronavirüs tablosuna bakalım şimdi de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık.
Eğer artış bu hızla giderse görünen o ki vaka sayısı yakın zamanda 3 milyona ulaşacak.
Gayet güzel bir telefon.
Dünya genelinde bir haftada yaklaşık 250 bin tanı daha konuldu.
Telefonumuzda 128 GB hafıza, 6 GB RAM var arkadaşlar.
Toplam rakam 2 milyon 742 191.900 kişi de hayatını kaybetti.
6.53 inç ekran boyutu var.
Salgının başından bu yana iyileşme oranında da ciddi yükseliş var.
3 adet arkasında kamerası var. Ana kamera 48 megapiksel.
Sayı 740 Virüse en ağır kaybı veren ülke Amerika.
Diğeri 16 megapiksel, diğeri de 2 megapiksel arkadaşlar. 3 adet kameramız var. Öndeki kameramız da 24 megapiksel arkadaşlar.
Sadece bugün 3000'den fazla kişi hayatını kaybetti ülkede. Salgınla ilgili eleştirilen odak noktasında olan Başkan Trump ise zor ve çok gergin günler geçiriyor.
Telefonumuz bu. Gayet güzel. Ben beğendim arkadaşlar.
Sık sık da agresif tavırlarıyla gündeme gelen Başkan Trump bu kez akıl almaz bir öneriyle gündem oldu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
İnsanların